Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım emeğimle hazırladım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Barış Arduç'un yeni fotolarını sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günde güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.